Herkese merhaba. Okuldan yeni geldim ve size bütün bir hafta boyunca çekmeye fırsatım olmayan videoyu sonunda çekiyorum. Videom Golden Rose'un e, mat kalem rujları hakkında. Neden Golden Rose'un mat kalem rujlarını seçtiğime e, girmeden önce size çekeceğim rujların renklerini göstermek istiyorum. Numaralarından da bahsedeceğim. E, neden bu rujlar diye soracak olursanız, ben bu rujları diğer mat rujlara göre çok daha kalıcı, çok daha güzel buluyorum. Benim dudaklarım kuruyan bir yapıya sahip ve e, kuruduğu için de ruju sonrasında gün içinde silmem gerekiyor. Çünkü gerçekten kötü bir görüntü ortaya çıkıyor. Ama bu rujlarda bu problemi neredeyse hiç yaşamadım. E, nemlendiren bir yapıları var. Gün içinde sadece bir kere sürmem bütün gün beni götürüyor. Hiç tazelememe gerek kalmıyor. Dudaklarım gayet nemli bir şekilde çok güzel e, bir görüntüye sahip oluyor. Özellikle fiyat performans olarak ben bu rujları çok beğeniyorum. Ben bunları Kozmetika e, internet sitesinden yaklaşık sekiz lira gibi bir fiyata satın aldım. E, ama tabii Rossmann'de, işte Gratis'te, Watsons'ta da bu rujları yani maksimum on iki lira gibi bir fiyata satın alabilirsiniz. E, renk olarak, kalıcılık olarak yapısı ben çok beğeniyorum ve hepinize tavsiye ediyorum. Şimdi renklerine geçeceğim. Umarım siz de beğenirsiniz. Videomu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı mutlaka unutmayın. Öpüyorum. İlk rengim Golden Rose'un sıfır bir numarası. İkinci rengim Golden Rose'un sıfır üç numarası. Gelelim Golden Rose'un altı numarasına. Sıradaki rengimiz on bir numara. Ve son rujumuz on dokuz numara.
Rujlarım bu şekildeydi. Renklerinden birazcık bahsedecek olursak, bir numara e, içinde kahverengilik ve biraz bordoluk bulunduran çok doğal bir renk. üç numara daha koyu, daha gece kullanıma uygun olan bir renk. altı numara koyu bir kırmızı. on bir numara nude, günlük kullanımda çok güzel olan bir renk. on dokuz numara ise e, birazcık daha morluk bulunduran ama yine günlük olarak çok rahat kullanabileceğiniz bir renk. Benim rujlarım bu şekildeydi. Ben gerçekten bunları çok severek kullanıyorum. Çok beğeniyorum. Yapıları çok güzel, sürümü çok kolay ve kalıcılıkları gerçekten çok iyi. Gün içerisinde bir kere sürmem yeterli oluyor. Ne dudağımı kurutuyor ne de renginde bir azalma görüyorum. Ne kadar yemek yesem, bir şeyler içsem de gerçekten renklerini koruyan rujlar. Ee, fiyat ve performans olarak da dediğim gibi gerçekten çok iyiler. Ee, ben çok severek kullanıyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.